Hayata gelirken her birimizin hayatının altını üstüne getiren bir anı hatırla. Nefes alıp vermeye devam et. Duygularına tanıklık et ama takılı kalma. Bu yaşamda ayrı ayrı deneyimleri, görevleri ve deneyimlerimizin geliş amaçları başka başka. Belki canın o kadar yanmasa asla yürümeye cesaret edemeyeceğin bir yol belki şu anda yürüdüğün. Hayatı bir okul gibi ele alırsak hepimizin sevdiği ve sevmediği dersler var. İnişler, çıkışlar, duygular, üzüntüler yaşanacak ve emin olun ki her şey aslında yaşama geliş amacımıza hizmet eden araçlar ve deneyimler ve sonunda mutlaka iyi ki diyeceğin o anı hatırla. Herkese merhaba. Hayat bize istediğimizi değil, ihtiyacımız olanı verir. Bazen ihtiyaç ve istekler aynı olsa da çoğu zaman genellikle hoşumuza gitmeyen, sert, ters köşe, sıkıcı ya da sevimsiz olabiliyor hayatın bize ihtiyaç diye verdikleri. Hatta yok artık bu başıma gelenler de ihtiyaç olamaz. Neden böyle bir şeye ihtiyacım olsun ki? Saçmalık dediğinizi duyar gibiyim. Zira ben de böyle dönemlerden geçtim ve belki de geçmeye devam edeceğiz. Hayata gelirken her birimizin bu yaşamda ayrı ayrı deneyimleri, görevleri ve deneyimlerimizin geliş amaçları başka başka. Biri mühendis olmayı deneyimlerken, seçerken bir diğeri doktor, mimar, bilim insanı, sanatçı olmayı seçebiliyor. Alimler, zalimler, ermişler, iyiler ve kötüler yaşamın içinde evrildiğimiz sonsuz haller. Ve hepsinin yaşama geliş amacımızda bize bir hizmeti rolü var. Şöyle bir arkana yaslan ve gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Yavaşça boşalt nefesini. Bunu birkaç kez daha tekrar et. Ve bu sırada sanki bir izleyici koltuğundan oturmuş kendi filmini izler gibi geçmişe doğru bir göz at. Hoşuna gitmeyen, belki de hayatının altını üstüne getiren bir anı hatırla. Nefes alıp vermeye devam et. Duygularına tanıklık et ama takılı kalma. Bırak kayıp gitmelerine izin ver. Ve şimdi bu ana odaklan. Şu andaki gurur verici, sevinçli, mutlu olduğun hale seni getiren, taşıyan şeylerden biri o hoşnut olmadığın, hayatın altını üstüne getirdi dediğin an. Belki canın o kadar yanmasa asla yürümeye cesaret edemeyeceğin bir yol belki şu anda yürüdüğün. Ben başımdan geçen sağlık sorunları olmasa yoga ve nefes egzersizleriyle hiçbir zaman tanışamayacaktım muhtemelen. Bir zamanlar hareketsiz yattığım, kullandığım kemoterapi ilaçları, yaşadığım fiziksel ve duygusal zorluklar kadar hiçbir şey beni böyle kırıp parçalayıp dağıtamayacaktı muhtemelen.
Ben dediğim tutunduğumuz şeyleri bırakmak için başka türlüsü mümkün olmadığı için hayat bize istediğimizi değil de gerçekte ihtiyacımız olanı, yani bu yaşama gelirken o varoluş amacımızı, yürüdüğümüz yolu hatırlatacak olan o gerçek ihtiyaçları bize sunamazdı belki de. Hayatı bir okul gibi ele alırsak hepimizin sevdiği ve sevmediği dersler var. Tıp fakültesini seçmişsin, doktor olmayı seçmişsin. Bu dersler çok zor. Ben hukuk fakültesinde okumak istiyorum ama doktor olacağım demek gibi aslında. O yüzden inişler, çıkışlar, duygular, üzüntüler yaşanacak ve emin olun ki bu yaşadığımız her şey, yaşayacağınız her şey ve yaşadığınız her şey bu yaşama geliş amacınızdaki role hizmet eden olay. Yani senin yoluna hizmet ediyor her şey. Bazen bu yolda sevdiğimiz, hoşumuza giden şeyleri bırakmak zorunda kalabiliyoruz. Oradaki bırakmak, o eylem de bize hizmet eden bir şey. Yani hayat bize hiçbir zaman aslında acımasız ya da kötü davranmıyor. Bunu hatırla. Yani bunun altında mutlaka bu yaşama gelirken senin seçtiğin ve bu yaşam amacına hizmet eden olayların içinden geçiyoruz. Dediğim gibi kırılmalar bazen kolay olmuyor ama gerçekten o kırılma olmasa başka bir mümkünü olmadığı için bunu yaşıyorsun. Yani özetle yaşamda iyi ve kötü dediğimiz her şey aslında yaşama geliş amacımıza hizmet eden araçlar ve deneyimler. Bu deneyimin içerisinden bunları hatırlayarak geçmek belki süreci birazcık daha kolaylaştırabilir ve sonunda mutlaka iyi ki diyeceğin o anı hatırla. Sevgiyle şifa olsun.